Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın ikinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım bu videomuzda neler varmış. Lütfen video izlemeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve dikkatlice videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hadi bakalım ilk sorumuzdan şöyle başlayalım. Ne diyor arkadaşlar ilk soruda? Bize bir dünya haritası verilmiş. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangilerinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliği olan etkisi daha fazladır? Yani insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliği etkisinin daha fazlası olması için arkadaşlar o bölgenin nüfusunun fazla olması lazım. Yani nüfusunun fazla olan yerler lazım ha. Şimdi mesela neresi? İşte Avrupa'da nüfus yoğun. Amerika'nın doğusunda nüfus yoğun. Güneydoğu Asya'da nüfus yoğun arkadaşlar. Çin'de nüfus yoğun. Japonya'da yoğun. Bunun gibi. Şimdi daha fazladır ifadesi. O zaman nereye almam lazım? Bir kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu alan ve üçü de alıyoruz Çin'in bulunduğu bölge. Şimdi ikinin bulunduğu alan arkadaşlar bu bölge neresi? Sert karasal iklimin bulunduğu alan. Ya burada ne var? Tayga ormanları. Tayga ormanı ya da iğne yapraklı orman biyomu diyebiliriz. Dördün bulunduğu alanda zaten neydi arkadaşlar? Çöller yer alıyordu. E burada doğru cevap benim. Ne oluyor o zaman? B seçeneği bir ve üç olmuş oluyor. Evet, ikinci sorumuza gelelim şöyle arkadaşlar. iki. Asit yağmurları, endüstri tesisleri, konutlarda ısınma amaçlı kullanılan fosil yakıtlar, motor taşıtlar ve termik santrallerden çıkan gazların su molekülleri birleşmesi sonucu oluşmaktadır. Bakınız asit yağmurları. Yani bu tür olayların aşağıdaki kentlerin hangisinden daha sık yaşandığı söylenebilir? Bakın nerede sanayinin olduğu alan, motor taşıtların fazla olduğu, kullanılan fosil yakıtların fazla olduğu alanlar nerelerde fazladır? Biz onu soruyor yine arkadaşlar. Şimdi burada bakın Reykjavik denilen bir yer var. Burası arkadaşlar İzlanda'nın başkenti. Venedik nerededir arkadaşlar? İtalya'da bir turizm şehridir. Bu arada Venedik deyince aklınıza turizm gelsin. Hani Reykjavik ne hocam derseniz idari şehirdir. E, Sydney nerede arkadaşlar? Avustralya'da. Yani Sydney'de ne var? Liman var ve tarihi opera binası var. Turizm. E, Marsilya arkadaşlar nerede? Fransa'da. Marsilya en önemli fonksiyonu nedir? Liman. E burada Pekin nerede yer alıyor? Çin. Çin kalabalık olması, endüstrinin çok fazla olması, motor taşıtların fazla olmasıyla kirliliğin en fazla olduğu ve asit yağışlarının en fazla olduğu bölgedir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap ne olacak? A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya gelelim şöyle. üç.
Avrupa Birliği çevre politikaları politikasıyla doğal kaynakların akılcı ve dikkatli kullanılması, insan sağlığının ve çevrenin korunması amacıyla uluslararası düzeyde çalışmaların yapılmasını hedeflemiştir. Tamam. Aşağıdaki hangisi bu politikalara uygunluk göstermez? Alternatif enerji kaynakları kullanımı yaygınlaşması. Evet, buna uygunluk göster arkadaşlar. Yani alternatif enerji dediğimiz nedir? Mesela işte güneştir arkadaşlar, rüzgardır, sudur, e, jeotermal. Yani bu şekilde gider. Jeotermal. Yani biyoenerji de diyebiliriz. Mesela biyokütle, biyomas, bunları da söyleyebiliriz. Yerleşim alanlarının sulak alanları ve ormanlara uzak yerde kurulması. Evet, mesela bu politikalara uygun bir şekilde e, gösterilir arkadaşlar. Çevre politikası ilgili doğru. E, yakıt sarfiyatı fazla olan eski teknolojilerin kullanımının sonlandırılması. Evet, sonlandırılması doğrudur arkadaşlar. Geri dönüşümün uygulamaları yaygınlaşması. Evet, geri dönüşüm uygulamaları yaygınlaşması doğru. Sanayi tesislerinin azaltılması. Şimdi çevre politikasıyla alakalı e, dikkatli kullanılması. Şimdi arkadaşlar bana ne diyor? Burada dikkatli kullanın diyor. Şimdi sanayi tesisini azaltmanın da bir mantığı yok burada. Yani sen ona göre ya geri dönüşüm, sürdürülebilir durum yapman lazım. Yani sanayi tesislerini azaltmak e, bir fayda getirmeyecektir bana arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabım benim E seçeneği olacaktır. Tamam. Hadi bakalım dördüncü soruya gidelim şöyle dört. Neredesin dördüncü soru? Şöyle gelelim arkadaşlar. O küresel bölgesel örgütlerle alakalı. Ya bu sene arkadaşlar küresel bölgesel örgütlerden e, bir tane soru gelir. Onu söyleyeyim. Artı bir net olarak yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ne diyor? Petrol ihraç eden ülkeler örgütü yani OPEC, petrol fiyatlarının ve petrol üretim miktarının belirlenmesi için kurulmuş ekonomik bir örgüttür. Buna göre aşırı ülkelerin petrol rezervleri gözden alındığında hangisinin OPEC'e üye olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Şimdi Venezuela arkadaşlar, Venezuela'da dünya petrol rezervi neredeyse yüzde elli beşi yer alıyor arkadaşlar. Petrol yönünden çok zengin ki Venezuela OPEC'in kurucuları arasında yer alıyor arkadaşlar. Ve Suudi Arabistan zaten petrol, Arapları biliyorsunuz arkadaşlar. Petrol sata sata bayağı adamlar her yerde dolaşıp duruyorlar. Irak petrol ya zaten Musul'dan, Kerkük'ten haberiniz varsa arkadaşlar Irak'ın petrollerinin zaten yüzde seksen ne diyeyim seksen, seksen seksen beşi işte Kuzey Irak tarafında, yani Musul, Kerkük'te. Yani niye Kuzey Irak'la alakalı böyle siyasi anlaşmazlıkların, sıkıntıların çıktığını da az çok anlamışsındır herhalde. Tamam. Şimdi Libya arkadaşlar, Libya'da OPEC üyesi bir ülkedir ve petrol rezervleri dünya içerisinde, dünya sıralaması içerisine girer. Ama Mısır'da petrol yok arkadaşlar ve OPEC üyesi bir ülke değildir. Bu yüzden doğru cevabımız bizim ne olacak? E seçeneği Mısır olacak arkadaşlar. Evet, beşinci soruya gelelim. beşte bize bir Türkiye haritası verilmiş. Türkiye.
Haritada gösterilen merkezlerde gerçekleştirilen ortak turizm faaliyeti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şunlara bakıyorsunuz. Ee, bir, iki, üç, dört, tamam, beş tane alanımız var. İşaretli yerler var. Ee, şimdi birin bulunduğu alan neresi? Bursa. Tamam. İlin bulunduğu alan. ikinin bulunduğu alan neresi? Bolu. İşte üçün bulunduğu alanda Kayseri. dördün bulunduğu alan Erzurum. E, beşinci beşin bulunduğu alanda Isparta civarları. Tamam, Isparta. Ha, tamam. Şimdi mesela Bursa'da ne var arkadaşlar? Tarihi alanlar var değil mi? Bolu'da tarihi alanlar var mı? Yok. Yani o zaman kültür turizmi ile alakalı bir şey söyleyemem. Tamam. O yüzden kültür turizmi de elersiniz. Mesela yüksek kesim değil mi? Mesela Kayseri'dir, Erzurum'dur. E şimdi yüksek kesimlerde ne yaparsınız arkadaşlar? Daha çok ortak olarak e, kayak turizmi yaparsınız. Yani kayak. Kayak turizmi. Yani kayak turizmi eşittir ne olacak burada? Kış turizmi yapmanız gerekiyor. E şimdi sağlık için bana ne lazım? Kaplıca lazım arkadaşlar. Yani kaplıca lazım. Bu kaplıca turizmi en çok nerede yapılır? İşte Afyon'da <clears throat> yapılır arkadaşlar. Yani fay hatlarının olduğu alanda yapılır. İşte Kütahya mesela, Yalova mesela kaplıca turizmi, hatta Yalova'nın termal ilçesi de vardır. Hatta şöyle diyeyim, kaplıca turizmi genel olarak yapıldığı alanlarla alakalı şöyle ben bir fay hatlarını çizeyim arkadaşlar. Şuradan mesela kırmızı. Ya burada da yapabilirsiniz. Buradan şöyle geldim. İşte şu şekilde şuradan şuna Hatay'da, Adıyaman'da da yani kırmızıyla gösterdiğim alanda sağlık turizmi yapılabilir arkadaşlar. Evet, burada bizim cevabımız zaten çıktı. Lakin şuradaki bilgiler hakkında da, golf turizmi hakkında kısa bilgi vereyim. Mesela golf için nereye gitmeniz lazım? Antalya'da yani ve İstanbul dolaylarında biraz daha zengin sporu da diyebiliriz arkadaşlar golf için. E şimdi dağcılık turizmi, dağ tırmanma vesaire gibi bunlar biraz daha iç kesimlerde ve Ağrı taraflarında arkadaşlar dağcılık turizminde. E benim burada doğru cevabım o zaman ne söylemiştik? Kış turizmi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Evet, devam edelim. Altıncı soru ve son sorumuza gelelim arkadaşlar. Kültürle alakalı bir soru. E, kültür soruları arkadaşlar böyle üç dört senede bir vesaire çıkar. Belki bu sene içerisinde de e, kültür sorularının e, çıkma ihtimali olduğu için e, buraya koydum arkadaşlar. Mesela en son iki bin yirmi iki döneminde çıkan bir soru var. iki bin yirmi iki yani iki sene içerisinde çıkabilir, yani sorun değil. Yani arka arkaya aynı konudan <clears throat> ÖSYM her zaman soru soruyor arkadaşlar.
Şimdi Türkler Orta Asya'da bozkır kültürünün temel simgelerinden olan atı çok iyi kullanmışlardır ve göçebe olarak çadırlarda yaşamışlardır. Anadolu'ya yerleştikten sonra verimli topraklarda tarımsal faaliyetle uğraşmış, engebeli yerlerse hayvancılık yapmışlardır. Bu yüzden arkadaşlar e, Türklerde at önemlidir. Şöyle derler. At Türk'ün kanadıdır arkadaşlar. Yani bu ifade kullanılır. E, bu yüzden genellikle Türklerde zaten at ulaşım aracı kullanıldığından dolayı hani e, çok fazla yemek tercih edilmez. İşte yani derler işte atın sağ tarafını falan yiyebilirsin. Öyle bir şey yok yani istediğini yiyebilirsin ama hani burada biraz daha biz atı ulaşım aracı kullandığımız için e, çok şey yapıp yemiyoruz. Neyse devam edelim. Bu parçada Türk kültürüyle ilgili hangisi söylenemez? Hem göçebe hem yerleşik izler taşıdı. Bozkır kültürü var. Anadolu'ya diyor yerleşti. Evet doğru. Kültür ocağının Orta Asya oldu. Nereden çıktı arkadaşlar? Orta Asya'dan geldi. Bozkır kültürü. Yani kültürün çıkış noktası ocak demektir. Doğru. Çay ocağı değil. Değil mi? Yani kültür ocağı. Ekonomik hayatın çeşitlilik gösterdiği. Şimdi bakalım burada ekonomik hayatla alakalı neyimiz var arkadaşlar? Bozkır'ın içerisinde mesela verimli topraklarda tarım yapılıyor. Mesela tarım ekonomik faaliyet, tarımsal faaliyetler, hayvancılık e, yine aynı şekilde bir ekonomik faaliyet arkadaşlar. Yani ekonomik faaliyetler çeşitlilik gösterdi. Doğru. Geniş bir coğrafyaya yayıldı. Evet arkadaşlar, yani bu geniş bir coğrafya diyebiliriz mesela. E, Çin'den işte Adriyatik'e, işte arkadaşlar Kızıldeniz'den Sibirya'ya kadar uzanan bir yol denir. Doğru. Bozkır kültürüne ait eserlerin yerleşik kültüre ait eserden fazla. Şimdi Bozkır kültürü neydi? Göçebe. Arkadaşlar yani göçebe kültüre ait eserler yerleşik kültüre ait eserlerden fazla değildir. Yani yerleşik eser, yani Bozkır kültüründeki eserler kalıcı değil. Arkadaşlar zaten bir şey kalmıyor. Yerleşik hayattaki eserler daha fazladır. Bu yüzden doğru cevabımız bizim E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenip abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.